Doktor mu çağırsak?
Doktor ayağımıza mı çağıracağız? Biz gitseydik.
Of, saçmalama küçük aptal. Annem burada canının derdiyle uğraşıyor.
Ay susun ya. Çekilin kadının başından. 2 dakika nefes alsın.
Hep benim yüzümden oldu. Babama nasıl söyleyeceğiz? Anne! Anne!
Babanıza sakın bir şey söylemeyin.
Babam geldi. Şşş, tansiyon düştü.
Tamam hadi.
Babacığım.
Hah. Hayrola kuşlarım, neredesiniz?
Annemin tansiyonu düştü baba ama hükümsüzdür. Bir şey yok babacığım.
Allah Allah. Hayrola sultanım, ne oldu?
Yok bir şeyim be.
Ama sultanım, bu kuşlar yoksa canını mı sıktı senin? Durup dururken tansiyonun niye düşsün?
Biraz fazla eğildim kalktım bugün, ondandır.
Bak annenizle biraz alakadar olun. Evimizin direği o. Bakmayın öyle erkeklere evin direği dendiğine. Hadi küçük direkler, kurun bakalım sofrayı.
Hadi kızlar.
Oy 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 oy. Hadi Cengiz, hadi Cengiz. Hani hayatım sanki bir film şeridi gibi gözlerimin önünden geçiyor be. Hatta ilk yediğim menemeni bile gördüm.
<laughs> Lan bulaşık, biz burada hadi Cengiz oyunu mu oynuyoruz? Bak yemek yapıyoruz değil mi? Kafamı karıştırma. Ha, al senin yüzünden cillop gibi yumurtanın sarısını patlattım.
Beyin istekler doğrultusunda çalışır Cengiz. Patlatmayayım gözünü, adam gibi yap şunu ya. Zaten sabahtan beri kursağımdan köfteden başka bir şey geçmedi.
Sen var ya, sen harbiden nankörsün ha. Sen o nalbur ruhi şerefsizinden de daha nankörsün. Hatta daha terbiyesizsin. Ama olsun. Kardeşimsin sen benim be. Kardeşimsin. Şimdi o haramzade eğer bizim paralarımıza haciz koyup iftira atmasaydı sana böyle üstünde mumları yanan kıtır bir ördek, yanında portakallar, hatta ve hatta bunun yanında bir tane de Şato Briyantin, yanında çapası. <laughs>
Şerefsiz. Bu kadar vicdansız olmaz bir adam ya. Yani ağzımın sularını akıtmaktan ne zevk alıyorsun? Zaten tansiyonun beynime vurmuş.
Of. Hazırdır melemen, hazırdır. Al. Afiyet zıkkım olsun. Sık boğaz herif. Al ye. Al.
Oy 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 oy. Ya bu menemen var ya, dünyanın en büyük buluşu. Allah bulandan da yiyenden de razı olsun be Cengiz.
<laughs> Ah, ah. O ruhi nalbur şerefsizini var ya, enişten bırakmadı ki o herifi bir doğrasın Celal. Hani neyse, doğrasaydı biz de arkasından bir Fatiha, iki elham okurduk.
Bu Nusrettin Bey amca çok tehlikeli adam Cengiz. Yani bir İstanbul'un kışına bir de Nusrettin Bey amcanın bakışına aldanmayacak.
Doğru. Ona yere batan yürek yakan adamdır o. <laughs> Ne oldu lan? Bulaşık. Havada bulup tavada mı yiyorsun? Bıraksana kardeşim. Allah'ım. Aa, aa.
Bugün ne havadisler var bakalım kuşlarım?
Ne havadisi olacak baba? Bugün hava çok soğuttu. Hatta bir ara lapa lapa kar yağdı.
Hava durumunu sormadım kızım, sizin durumunuzu sordum. Ne yaptınız, ne ettiniz ha?
Ayo ne yapacaklar? Akşama kadar ev işi yaptılar.
Süha'yla koyunu ara ara helak olduk. Bulduk mu? Bulamadık.
Asıl senin günün nasıl geçti babacığım, anlatsana.
Ama nasıl geçecek kızım, sabah akşam fırın işi işte.
Babacığım fırın işi gibisin, beyaz ve ince.
<laughs> Sen de papatya gibisin beyaz ve ince. <laughs> Ne oldu kızım? Dudağını düşürmüşsün Songül'üm, bülbülüm.
Hiç.
Kusura bakma bey. Ben biraz çıkıp uzanacağım. Hadi afiyet olsun.
Ne oldu böyle annenizi kuşlarım?
Nezaket Hanım buradaydı. Süha'yla benim yüzümden kavga ettiler. Birbirlerine girdiler. Allah canımı alsa da kurtulsam.
Ah, şu bitmeyen şarkı. Dede Efendi'nin yörük saz semaisi gibi uzar da uzar.
İlahi baba. <laughs> İlahi değil, şarkı şarkı.
Ne olur bir kere daha anlatsan anneciğim. Nasıl tanıştınız babamla? Birinci görüşte aşk mıydı?
Aman Süha, geçmiş gün. Nereden hatırlayayım evladım? Hem bin kere dinledin sen.
Anneciğim, ben bunları binbir gece masalı gibi her gece dinlemekten hoşlanıyorum biliyorsun.
<laughs> Hık demiş babasının burnundan düşmüş. Baban da bayılırdı böyle şeyler anlattırmaya. Çok kibar bir beyefendiydi. Tam bir centilmendi.
En güzel bir şey. Peki ne yapardı bir centilmen olarak?
Neler yapmazdı ki? Otomobille gezmeler mi dersin? Kulüplerde çılgınca dans etmeler mi dersin? Gazinolarda Zeki Müren'i dinlemeler mi dersin?
O da senin gibi etrafındakilere döküp saçmaya bayılırdı. Eli açık, gönlü hoş adamdı. Sonra bir gün ansızın bırakıp kaçıverdi.
Biliyorum. Sonsuzluklar çayırına. Mümkünse bu hüzünlü faslı es geçelim anneciğim. Ben de böyle babamın oğlu gibi mehpareye böyle dünyaları böyle döküp saçmak istiyorum.
E paşam, yaptığını beğendin mi şimdi?
Beğenmedim tabii ki anneciğim. <laughs> Ben şimdi yarın mehpareyle alışverişe çıkınca sana da bir vazo alırım. Bu durumu telafi etmiş olurum.
Bak paşam, senin bütün çeyizin tamam. Fazladan bir tek çöp aldırmam ona göre. Ya.
Hani ben babamın oğluydum? Hani yok demiş de burnundan düşmüştüm? Hani centilmendim? Hani paşaydım? Mümkünse üstüm başımı yırtıp parçalarım anne.
Hanım bu zamana kadar işimiz hep zor diyorduk ama şimdi işimiz zordan da zor.
Hı hı.
Büyüttük, okuttuk. Çok şükür fena ahlak da vermedik. Ama hepsinin yaşı geldi.
Gelmez olaydı.
Niye öyle söylüyorsun hanım? Ha, dünyanın kanunu bu. Büyüteceksin, okutacaksın. <laughs> Adam gibi de bir damat bulacaksın.
Canım ekmek değil ki koklayasın.
O zaman ya kısmet diyeceksin. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Canım uykumu kaçırmak için mi bu bahsi açıyorsun?
Ya ben açmasam kızlarım nasıl olsa açacak bu bahisleri.
Of of! Allah canımı alsa da kurtulsa.
<laughs> Evet tövbe ya. Sen de mehpare gibi yani ana kız ne istiyorsunuz anlamam şu canınızdan ha.
Canım sıkkın zaten bey. Gelme üstüme üstüme kurbanın olayım.
Ya çatma kurban olayım şu kaşını ya. Hadi sen uyu uyu rahatına bak ya. Hiç sıkma canını. Neyse hayırlısı o gelir bulur bizi.
Bey kurban olayım dedim.
Ya ben de öyle dedim zaten. Ya sen ne dert ediyorsun kızlarımızlar nasıl evlenecek diye. Aa, hepsi nasıl olsa bir kısmet bulup hayırlısıyla bu evden kuş gibi uçup gidecek. Hadi sen uyu uyu düşünme bunları.
Ay inadına mı böyle konuşuyorsun bey? Kötü kötü konuşturma insanı. Hadi sen yat uyu önce.
Hadi Allah rahatlık versin. <laughs> Ulan ne alem kadınsın be. <laughs> Düşündüğün şeye bak. Nasıl olsa nikahta keramet vardı herhalde.
Ay ölür müsün öldürür müsün? Oh! Oh! Midem top gibi oldu. Bir çuval karbonat yutmam lazım. Davul gibi şişirdin beni bey.
Aman geçer geçer hadi.
Asıl ben senin yüreğine indirmesini bilirdim ama.